Aşure bolluk bereket demektir. Evlerimize bolluğu bereketi getirir ve içerisinde bulunan malzemelerle birlikte evimizde pişirdiğimizde her zaman için bolluğun ve bereketin arttığına inanılır ve gelenek olarak bütün evlerde de Muharrem ayına özel pişirilir aşure.
Aşure günü heyecanı her yanı sardı. Muharrem ayının onuncu günü kutlanan aşure günü bu yıl üç Kasım Pazartesi gününe denk geliyor. Şimdiden evlerde tencereler kaynamaya başladı, buğday, nohut, fasulye geceden ıslatıldı. Aslında normal aşureden bir farkı yok ama ustanın püf noktalarına kulak vermekte fayda var. iki buçuk litre suya dokuz yüz gram buğday koyuyoruz. Aşurenin olmazsa olmazı elbette buğdaydır. Buğdayın haşlanırken suya verdiği kıvam, renk ve lezzet aşureye aşure yapar.
dokuz yüz gram buğdayımızı bırakıyoruz içine.
Hı hı.
iki yüz gram nohut, iki yüz gram fasulye haşlanmış tabii bunlar.
Diğer malzemeler ise fındık, incir, üzüm, kayısı, toz şeker. Ustanın sırrı ise portakal kabuğu.
Bizim de kendimize özel rendelenmiş portakal kabuğumuz var.
Evet, portakal kabuğunu da koyacağız. <clears throat> Çok güzel bir aşure tarifi olacak sevgili izleyiciler.
Kaynamış suyun içerisine sırasıyla malzemeler boşaltılır. Ana malzemeleri tencereye ilave ettikten sonra şekeri koyulur. Daha sonra nişasta ve sütle aşureyi kıvamına getiriyoruz. Kaselere boşaltılan aşure yirmi dakika dinlendirilir. Sıra geldi süslemesine. İçeriği bu kadar cömert olan aşurenin süsleri de bir o kadar özenli olmalıdır. O uçuk buğulu rengin üzerinde fıstığın yemyeşili, kayısının en oranjı, nar tanelerinin en parlağı olmalıdır.
Evet, tabii.
Aşurenin lezzeti ılıkken doruk noktasındadır. Soğuduğunda muhallebi tadına yaklaşır. Yapı itibariyle doğal malzeme içeren bu tatlı buzdolabında saklanmalı. Uzun sürede beklenmemeli. Aksi takdirde sulanır ve ekşir. Hepinize afiyet olsun.